Selam olsun Antalya Serik. Aslını unutma yörük oğlu yörük. Atan yaylasında koyun kuzu güdüp olurdu çoban. Toprağa saçardı tohum, sürerdi öküz ile saban. Erince kara kılçık başak, biçilirdi orak. Sürülürdü harman, yele karşı yabayla savrulurdu saman. Derde derman olurdu tuluktan bir tas ayran. Kurulurdu düğün, olurdu bayram. Sayılırdı gönül hatır, zengin sayılırdı bir çift öküzü. Yükün taşırdı eşeğiyle katır. Aşı bulgur pilavı, tenceresi bakır. Kapağında yer idi, Hakka ederdi şükür. Tarihten bir demet.